Hazirun. Zeytinburnu Çok Amaçlı Etkinlik Salonumuzun temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim. Bugün İstanbul'un gözdesi, cazibe merkezi, parlayan yıldızı, yükselen değeri Zeytinburnu için son derece anlamlı ve önemli bir gün. Öncelikle ilçemize değer ve zenginlik katacak olan çok amaçlı etkinlik salonumuzun temel atma törenini katılımlarıyla onurlandıran AK Parti İstanbul İl Başkanımız Sayın Osman Nuri Kabaktepe Beyefendi başta olmak üzere katılımlarınız için siz değerli hemşehrilerimize çok çok teşekkür ediyor. İlk olarak huzurlarınıza Zeytinburnu'na dair hayalleri, hedefleri, ufku ve vizyonu olan Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy'u davet ediyorum alkışlarınızla. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok kıymetli il başkanım, değerli ilçe başkanım, ilçe milli eğitim müdürümüz, müftümüz, belediye meclis üyelerimiz, ilçe gençlik ve kadın kolları başkanlarımız, protokolümüzün değerli üyeleri, muhtarlarımız, kıymetli hemşehrilerim, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün güzel Zeytinburnumuza yeni bir güzellik, yeni bir özellik eklemek üzere, ilk adımı atmak üzere bir aradayız. Heyecanımızı, sevincimizi paylaştığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Başta il başkanımız olmak üzere temel atma törenimizi teşrif eden bütün hemşehrilerime, misafirlerimize, hanımefendilere, beyefendilere çok teşekkür ediyorum. Bugüne gelmeden önce buranın bir kısa hikayesini anlatmak isterim, müsaade ederseniz. 5 yıl aradan sonra yeniden Zeytinburnu hizmetkarlığına soyunduğum günlerde Zeytinburnu'ndan hemşehrilerimiz ilçe dışından toplantılara, hemşehri derneklerine davet ediyorlardı. Birincisine gittim, ikincisine gittim. Hepsi Zeytinburnulu. Hepimiz taşınıyoruz başka bir ilçeye. Bir gün dedim ki organize eden abimize, ya buraya niye geliyoruz? Yani hepimiz buraya geliyoruz. Ben de oradan geliyorum. Dedi ki başkanım, Zeytinburnu'nda böyle geniş kapsamlı düz ayak etkinlik yapabilecek bir mekanımız yok. Buraya mekan için geliyoruz dedi.
O zaman bu bir ihtiyaç olarak zihnime kazındı. Doğrusu seçimde herhangi bir şey söylemedim. Çünkü ortaya bir şeyin çıkması lazımdı. Zaten bizim bütün temaslarımızın birlikte yönetişim dediğimiz şey de bu. Karşılaşınca bu ihtiyacı yaşarsınız, hissedersiniz. Sonra hemşehrilerimizin büyük bir teveccühüyle Zeytinburnu'na hizmet etmeye başladık. Seçildikten sonraki ilk Çevre Şehircilik, önceki dönem Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımızla görüşmede bildiğiniz gibi Millet Bahçesi'nden Millet Bahçesi için harcanan kaynağı temin etmek üzere şimdi 20 parseli dönüştürmek için kullandığımız rezerv konutlarda bir hasılat paylaşımı konut ihalesi yapılmıştı. Biraz sonra temelini atacağımız alan da turizm imarlıydı ve oraya da bir otel projesi ihale edilmişti. İkisi bir sözleşmesi de imzalanmış idi. Hatta yüklenici Zeytinburnu Belediyesi'ne ruhsat harcını da yatırmış idi. Bu haldeyken Murat Kurum Bakanımızla görüşmeye gittim. Elbette öncelikli konumuz oradaki konutların, yapılabilecek olan konutların Zeytinburnu'nda yerinde ve kendiliğinden dönüşümü mümkün olmayan konutların dönüşümünde kullanılması öncelikli talebimizdi. Burada da açıkçası otel fonksiyonunun doğru olmayacağını uzun müzakerelerle önceki dönem Murat Kurum Bakanımıza arz ettim. Detayına girmiyorum. Sağ olsun bakanımız sözleşmesi imzalanmış, ruhsatı alınmış projeyi iptal etti. Ve biliyorsunuz rezerv konutlar 20 parselin dönüşümü için takası yapıldı. Bugünlerde orası dönüşüyor. Buranın da turizm olan imarını önce imar planını değiştirdik. Kültürel ve sosyal tesisler alanına aldık. Daha sonra da Çevre ve Şehircilik Bakanlığı burayı bize tahsis etti. Kısa hikayesi bu. Şimdi <clears throat> bizim tabii bundan çeyrek yüzyıla yaklaşıyor. 25 yıla yakın süre önce göreve başladığımızda hepiniz hatırlayacaksınız. Zeytinburnu'nun sadece eski nikah salonu vardı. Şimdi Akdeniz ve Karadeniz salonunun olduğu yerde düz ayak bir nikah salonu vardı. Bütün etkinliklerimiz için orayı kullanıyorduk. Bu geçtiğimiz 20 yıl içinde, yani 2019 yılına kadar konferans düzeninde çok sayıda salonu Zeytinburnu'na kazandırmıştık ama biraz sonra özelliklerini aktaracağım.
Çok amaçlı etkinlik yapılabilecek bir mekanımız yok idi. Şimdi inşallah temelini attığımız bu salonla ilçemize şık, prestijli, güzel bir salon kazandıracağız. Bu salonun ihalesi 9 Mart tarihinde yapıldı. 10 Nisan'da da yer teslimini yapmışız. Toplam inşaat alanı 12.972 metrekare. Şu anda temelini attığımız iş sadece işin kaba inşaatı. İnşallah 2024'ün Mart ayında kaba inşaatını tamamlayacağız ve önümüzdeki dönem ince işin hazırlıklarını yapacağız. Burada tahmin edeceğiniz üzere davet, sergi, toplantı, fuar, kongre, genel kurul toplantısı, anma geceleri gibi, düğün, hemşehri gecesi gibi her tür etkinlik için kullanılabilecek güzel bir mekanı kazandırıyoruz. İki salon var ama gerektiğinde bölünmek üzere 1000 kişinin aynı anda yemekli toplantı yapabileceği bir büyük salon. Bina zemin kat, birinci kat, çatı katı ve iki adet bodrumdan oluşuyor. İkinci bodrumda 172 araçlık otopark, 67 bisiklet ve motosiklet otoparkı, kadın erkek lavaboları, tuvaletleri, mescidi, iyi bir mimari tasarımla bu kaba inşaatın kabasının bugün temel atmasını yapıyoruz. Şimdi değerli hemşehrilerim, çok kıymetli il başkanım, zaman zaman konuşmalarımızda söylüyoruz. Biraz önce yerel gazeteci arkadaşımız atölyesinin 20 yıl önce burada olduğunu söyledi. Şuralarda, tam şuralarda bir yerde eskiden Semiha Şakir Huzurevi vardı. Şimdi bir mimara söyleseniz yeni bir şehir tasarlar mısınız diye, herhalde bütün sıfırdan planlanan şehirler böyle olduğu için söylüyorum. Ortasına bir büyük yeşil alan, çocukların, kadınların, yaşlıların, gençlerin dinlenebileceği, ferahlayabileceği bir yeşil alan tasarlar. Etrafına da kamu kurumlarını etkinlik yapılabilecek, kamu anlamında erişim yapılabilecek mekanları koyar. Biz 25 yıl önce kurduğumuz Zeytinburnu hayalini her geçen gün tıpkı bir puzzle'ı tamamlarmış gibi tamamlıyoruz. Askeri lojmanlardan elde ettiğimiz alan bir büyük millet bahçesi haline geldi. 65 bin metrekarelik Zeytinburnu'nun tam ortasında bir millet bahçesi.
Artta kalan, kenarda kalan bölümlerine hepinizin bildiği gibi askerlik şubesi, yeni emniyet müdürlüğü binamız, itfaiye alanı ayrıldı. Büyükşehir Belediyesi ne geçti 2022 yılının başında. İnşallah onu yapmak önümüzdeki dönem bize nasip olacak. Burada Kültür Merkezi, 15 Temmuz Meydanı, Millet Camii ve şimdi son olarak bu puzzle'ın bir tamamlayıcısı olarak bir çok amaçlı etkinlik salonunun temelini atıyoruz. Allah'a sonsuz şükürler olsun. En başta biraz önce söylediğim gibi bütün Zeytinburnu'ndaki kentsel dönüşümün, Millet Bahçesi'nin, rezerv konutların, diğer başlattığımız tesis, Beşteş'teki kentsel dönüşümle ilgili ve bu salonun yapılmasında arsanın tahsisini bize sağladığı için önceki dönem Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımıza Sayın Murat Kurum'a bir kez daha buradan teşekkür ediyorum. İnşallah bu kaba, inşaatın kabası Nisan ayında, önümüzdeki Mart ayında tamamlanacak. Önümüzdeki dönem incesini iyi bir mimariyle, iyi çalışılmış bir projemiz var, iyi bir mimariyle tamamlamak ve hep birlikte orada bir araya gelmek, toplanmak, hemşehri derneklerinde, kongrelerde, iftarlarda bir araya gelmek nasip olur. Bildiğiniz gibi bizim dönemimizde yapılan Büyükşehir Belediyesi'ne ait Çırpıcı'daki sosyal tesisi geçtiğimiz Ramazan ayında Zeytinburnu Belediyesi olarak resmen talep etmemize rağmen bize kullandırmadı ve iftarlarımızı bizim hazırladığımız Ramazan çadırında yapmak durumunda kalmıştık. Büyük bir ihtiyacı gidereceğini düşünüyoruz. Büyük çaplı davetlisi olan düğünler için hemşehrilerimiz dışarı gidiyorlar. Bir araya geldiğinde 1000 kişi ama ikiye bölündüğünde 500'er kişilik iki ayrı salon, iki ayrı salon için bütün ihtiyaçları düşünülmüş. Zeytinburnu kent kimliğine de, mimari kimliğine de katkı yapacak iyi bir projeyi, bu projenin bugün temelini atmakla bahtiyarız. Bütün teşekkürlerimizin elbette en sonuncusu bize bütün bu Zeytinburnu hayalimizi tamamlama imkanı veren Zeytinburnu'nda 5. dönemdir aynı anlayışın sürmesini sağlayan AK Parti'nin ve son dönemde Cumhur İttifakı'nın sürekliliğini sağlayan Büyük Zeytinburnu ailesine çok teşekkür ediyorum. Bugün bu heyecanımızı, sevincimizi paylaşmak üzere yoğun programlar arasında programımızı teşrif eden İl Başkanımız Sayın Osman Nuri Kabaktepe'ye, protokolümüzün değerli mensuplarına, meclis üyelerine, muhtarlara, siz değerli hemşehrilerime çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Efendim bizler de hayata geçirdiği özgün projeler ve insan merkezli hizmetlerle Zeytinburnu'nun çehresini değiştiren değerli belediye başkanımız Ömer Arısoy'a çok teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer il başkanım, kıymetli Hazirun, şimdi değişen, gelişen, büyüyen ve zenginleşen Zeytinburnu'muza tanık olmanın vaktidir. Kısa bir filmimiz var. Hep birlikte izliyoruz.
Hayata, zamana, detaya, mekana, sanata, insana tanık ol. Bir iz var bizi buraya getiren. Kale burçlarından cami alemlerine, ufuklar, nakışlar, hatıralar. Bir ritim var bizi buraya getiren. Yeni desenlerde eski izler, eski renklerle yeni çizgiler. Bir uyum var bizi buraya getiren. Nice hatıralara tanık, zarafet timsali kurşun kubbeler. Bir hikaye var bizi buraya getiren. Yetişenler, yetiştirenler, yaşanacak ve yaşanmış. Bir renk var bizi buraya getiren. Her köşesinde açan çiçekler, medeniyetlerden yadigar. Bir ruh var bizi buraya getiren. Farklı, bir davetkar. Dünden bugüne, parçadan bütüne.
Bir mozaik var bizi buraya getiren. İstanbul'dan dünyaya, dünyadan İstanbul'a. Zamansız bir kapı, hoş bir sada. Bir ahenk var bizi buraya getiren. Hem coşkun hem durgun. Lebi deryada mamur. Hayata, zamana, detaya, mekana, sanata, insana burada tanık ol. Zeytinburnu, İstanbul'un cümle kapısı. Tanık ol.
Evet, Zeytinburnu bir büyük aile ve bu ailenin mensubu olmaktan mutluyuz, gururluyuz. Saygıdeğer misafirler, hanımefendiler, beyefendiler. Şimdi de katılımlarıyla Zeytinburnu Çok Amaçlı Etkinlik Salonumuzun temel atma törenini onurlandıran dünya lideri Cumhurbaşkanımızın yol ve dava arkadaşı AK Parti İstanbul İl Başkanımız Sayın Osman Nuri Kabaktepe'nin kürsüyü teşriflerini arz ederim. Buyurun Sayın İl Başkanım.
Evet, ben de öncelikle hakikaten katılan ilçe müdürlerimiz, belediye başkanımız, ilçe başkanımız, tüm kademelerdeki kardeşlerimiz, muhtarlarımız, değerli Zeytinburnu hemşerilerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün tabii Zeytinburnu'nda çok amaçlı bir tesisin temelini atıyoruz. Ama aynı zamanda kıymetli belediye başkanımızın da ifade ettiği gibi İstanbul'da Cumhurbaşkanımızın başlattığı eser ve hizmet belediyeciliğinin, AK Parti belediyeciliğinin en güzel eserlerinden birine de Zeytinburnu kavuşturmanın bahtiyarlığını da huzurunu da yaşıyoruz. Çünkü kıymetli kardeşlerim, sık sık ifade ediyoruz. Şehir yaşayan bir organizma, insanıyla ve paylaştığı her varlığıyla, ağacıyla, kedisiyle, köpeğiyle, kadınıyla, genciyle, çocuğuyla, hatta binaların kendisiyle de beraber şehir tamamen bir kimliğini, kişiliğini, karakterini ortaya koyuyor.
Siz bu şehrin hizmet etmeye, bu şehre dönük proje üretmeyi, bu şehre dönük eserleri, bu şehre dönük planları ve programları en ufak bir aksaklığa uğrattığınızda işte bu saydığım ve sayamadığım tüm paydaşların hayatında olumsuzlukların ortaya çıkmasını, o şehrin yaşanılmaz hale gelmesini, bazı konulardaki şehri paylaşanların o imkanlara kavuşma noktasındaki efendim zemini yok etmeye, hatta zedelemeye sebep olursunuz. İşte bizim ısrarla proje dememiz, plan dememiz, eser dememiz, hizmet dememizin nedeni budur. Yani bugün bu açılış vesilesiyle bir cümleyle ne kastettiğimi de şöyle ifade etmiş olayım. Komşu olan ilçelerimiz de var. 25 yıldır farklı anlayışlarla yönetilen ilçeler de var. Lütfen oraya vatandaşlarımız bir baksın. 25 yılda orayı yöneten belediyecilik zihniyeti o ilçelerimize ne kazandırmış? 25 yılda burayı Zeytinburnu'nu yöneten hizmet ve eser anlayışı, AK Parti belediyeciliği anlayışı Zeytinburnu'muza neler kazandırmış? Bunu da bir cümle olarak burada ifade etmek isterim. Çünkü kenti yönetenler bir sorumluluk alırlar. O sorumluluk neme lazımcılıklı olmaz. Ben nasıl olsa olsun oy alıyorum, hizmet yapsam da yapmasam da olur anlayışıyla olmaz. İşte AK Parti belediyeciliği bugün burada çok amaçlı salonda kıymetli başkanımızın değerli bilgilendirmeleriyle de detaylarına efendim vakıf olduğumuz bu eserin hayata geçirilişi bu anlayışın en güzel göstergelerinden bir tanesi. Biz hizmet etmeye devam edeceğiz. Zeytinburnumuza, diğer ilçelerimize, İstanbul'umuza, yerel yönetimlerde olduğu gibi, diğer alanlarda olduğu gibi, bugüne kadar olduğu gibi eser üretmeye devam edeceğiz. Kimileri varsın temel atmasın, kimileri varsın yapılan hizmetleri durdursun, kimileri varsın iş yapmamayı böyle büyük törenlerle efendim millete sanki yapmayarak yapmış olmuş gibi, mış gibi davranarak bazı siyasal pozisyonlara veya efendim senaryolara, algıları üretsin. Biz İstanbul'u seviyoruz, Zeytinburnu'muzu seviyoruz. Elimizden gelen hiçbir imkanı, hiçbir efendim gücü ardına koymadan Zeytinburnumuz için hizmet etmeye devam ediyoruz demek kolay. Ama iş yapmak zor. İşte bu cümlemizin eserini ortaya koyan değerli belediye başkanımıza, ekibine de özellikle teşekkür ediyorum. Zeytinburnu'nun bugüne kadar kazandığı eserlerin daha da ileriye gideceği süreci hep birlikte de yaşayacağız. İnşallah 24 2024 Mart'ta eserin kabasının biteceğini belediye başkanımız ifade etti. O dönemde tabii seçimimiz de var. Dolayısıyla yeni dönemde yine AK Parti Belediyesi olarak ince işlerini de bitirip 1000 kişilik salonunda da ilk programı hep beraber gerçekleştirmek nasip olur diyorum. Kıymetli kardeşlerim, Zeytinburnumuza hayırlı olsun. İstanbul'umuza hayırlı olsun. Çünkü Zeytinburnumuz biraz önceki videoda ifade edildiği gibi İstanbul dediğimizde aklımıza gelen en eski ilçelerimizden bir tanesi. Cümle kapısı, surlarımızın hem içinde hem efendim kıyısında diyelim, ikisini birden barındıran bir ilçemiz. İstanbul'umuzun ortasında bir ilçemiz. Aynı zamanda İstanbul'a hizmet edecek bir eser de burada temeli atılmış oluyor. Dolayısıyla tüm kardeşlerimize hayırlı olsun diyorum. Tekrar tebrik ediyorum. Allah en kısa sürede planlanan zamanda tamamlamayı nasip etsin diyorum.
Efendim sizi bırakmıyoruz. AK Parti İstanbul İl Başkanımız Sayın Osman Nuri Kabaktepe'ye çok teşekkür ediyoruz. Şimdi temel atma törenimizde butona basılacak. Saygıdeğer İl Başkanımıza eşlik etmek üzere Sayın Belediye Başkanımızı, AK Parti Zeytinburnu İlçe Başkanımızı, Kadın ve Gençlik Kolları Başkanımızı, İlçe Milli Eğitim Müdürümüzü, İlçe Sağlık Müdürümüzü, İlçe Gençlik ve Spor Müdürümüzü, İlçe Müftümüzü, yüklenici firmamızın değerli temsilcisi Sayın Erdem Öztürk'ü ve meclis üyelerimizi sahneye davet ediyorum. Alkışlarınız efendim.
Evet. Efendim Zeytinburnumuza, İstanbul'umuza hayırlı uğurlu olsun. Kazasız, belasız, kimsenin burnu kanamadan tamamlamayı nasip etsin. Söz verdiğin zaman da tamamlıyorsun değil mi Erdem Bey? 3 Şubat. Peki 3 Şubat'ı kaydettik. Buradan çıkacaksın sen kaba inşaatını tamamlamış olarak. Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar Zeytinburnumuza hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz.
Evet, ya Allah Bismillah diyelim hep beraber, buyurun. Ya Allah Bismillah. Hayırlı olsun. Evet, ses geldi. Betonlar gidiyor herhalde. Hayırlı olsun.
Pompa sesi geliyor. Betonu da görmüş olduk. Temelin ilk harçları, betonları dökülmüş oldu. Hayırlı hizmetlere vesile olsun diyelim. Teşekkür ediyoruz tekrar.
Zeytinburnu Çok Amaçlı Etkinlik Salonumuz. Şimdiden Zeytinburnu'muza, İstanbul'umuza hayırlı olsun diyoruz. Böylelikle temel atma törenimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir kez daha teşrifleri için AK Parti İstanbul İl Başkanımız Sayın Osman Nuri Kabaktepe'ye ve siz değerli misafirlerimize çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.